Bakayım, maymun mu?
Evet bak.
<laughs> Ay çok tatlı.
Bunu alayım çiçek. Tamam.
Burnunu tam kapatır mısın Toprak? Kalabalık biraz burası. Tam kapat anneciğim. Aferin sana. Aa, o da çok tatlıymış. Bir tane seç bakalım.
Sen de
Bak Toprak şu nasıl?
Evet ya. Bakar mısın?
Aynen, kardeşine gösterelim onu.
Hop.
Gerçi uyuyor. Hadi gel bir deniz simidini alalım Toprak. Deniz simidini alalım bir. Deniz simidi. Nerede?
Hadi ara bakalım.
Nerede, nerede, nerede?
Yok buna.
Nerede deniz simitleri?
Alabilirim istiyorsa, duydun mu? Bu çizgi film izlerken falan da şey yapar aslında. Aha, şurada galiba.
Toprak gel bakalım. Deniz simidi.
Benim yok. Ben de çok oldum.
Arasa da şöyle küçük bir şey alabiliriz. Bunun erkekleri.
Gördüm ya. Anne bakar mısın ya?
Bakayım. Deniz yatağı o.
İnsan almayayım buna.
Boş ver, anne sonra alırız.
Bana mı? <laughs> Sana bir deniz simidi alalım da annem.
<laughs> Kalmamış herhalde.
Deniz simidi. Şöyle deniz yatağı.
Var zaten değil mi Toprak ondan senin? Bir deneyelim.
Toprak bundan alalım mı?
Bak bu resimdeki gibi.
Bu sana olur anneciğim.
Alayım bak.
Sana olur bence o Toprak. Onlar bone anneciğim.
Kom bakayım ya.
Bir tane ben bakayım onlardan.
Onun yaş şeyi var mı?
Ey kom.
Deneyeyim.
Teyzesi bak bakalım bir kulaklık var mı, toprağı alalım. Toprak bence bundan alalım sana. Şundan. Hı?
Olmayayım. Olmayayım.
Bundan alalım evet.
Bundan benim ya bunu.
Deniz yatağı. Tamam deniz yatağı da alalım ama bence bir can simidi alalım sana.
Ay almayayım ya. Almayayım.
Neden anneciğim?
Ay bunu alayım ya sadece.
İyi tamam ondan al. Hadi gel. Biz yine bir tane can simidi alalım bence Toprakçığım. Yaşsın 3-6 yaş. Bu olur sana herhalde.
Olmaz.
Toprak kulaklık gel.
Anne.
İstediğin stickerlar.
Anne bak.
Toprakçı.
Evet. Toprak bak ne var burada?
Bak sana ne Bunu alalım mı?
Evet bak takma istemiyorum da.
Hangi renk istiyorsun?
Bundan.
Turuncu, pembe, yeşil.
Müzik çalanlardan Toprak.
Bundan istiyorum bundan.
Bak renkleri var.
Bundan. Bundan.
Tamam bak renkleri var.
Bak renklerine.
Pembe mi? Bak turuncu da var.
Denedim ben.
Tamam. Tamam.
Pembe mi?
Portakal ya.
Portakal rengi evet.
Bu ikisini de alayım.
Pembe mi istiyorsun?
Bir tane çıkartalım dene.
Hayır bir tane al canım, iki tanesini ne yapacaksın?
Yani tamam bunu sen ne diyorsun sana?
Tamam pembe al o zaman, pembe al.
Hadi tak bakalım bir. Müzik de açayım. Çalışıyor mu bir bakalım.
Aa, güzel oldu. Yakıştı kızıma.
Geliyor mu?
Evet.
Sevdin mi Toprak?
Evet. Bunu alayım.
Tamam, bunu alalım.
Buna.
Tamam.
Tamam, bunu alalım.
Hadi.
Gel kutusuna koyalım.
Kutusuna koy. Aras nerede? Kuşumu burada unuturuz. Aras uyusun.
Hadi gel kasaya gidelim gel. Al bunu eline. Ödemeye gidelim.
Pembesini mi aldık? Simitini de al Toprak.
Toprak. Şurada nasıl yastıklar var gel bakalım.
Nasıl kazanmış? Anne.
Portakal alın. Meyveli yastıklar. Aa, makarna. Aslında ondan da almamız lazım bir tane.
Böyle
Toprak bu ne?
bak. Bak.
Oo, güzelmiş.
Bunu alayım ben.
Portakal yastık. Bundan alalım.
Tamam.
Makarna da alalım.
Makarna.
Evet, ondan da alalım.
Hadi.
Bunu da babaannemize veririz.
Neden?
Daha rahat, daha güvende hisseder kendini.
Bak burada.
Evet, çok güzel.
Makarna.
Bunu da sepete atalım hadi.
Ya sonra bu.
Evet annem, lazım olur. Hadi bakalım, deniz alışverişine devam ediyoruz.
Anne buldum sen yani. Sana bunu
Toprak
Toprak, arabayı sen
buldum.
şunu arabaya bindireyim mi?
sürer misin?
Makarna, anne makarna buldum.
Toprak, deniz gözlüğü.
Makarna buldum sana.
Toprak, gözlük de almak ister misin?
Bakın makarna bak buldum.
Şunu dene şunu.
Bak şöyle mavi gözlük var.
Yok şunu dene. Böyle gözlüğün yok senin.
Bir dene bakalım.
Çevirdim bir.
Toprak, bir dener misin gözlük?
Bir çevirecekmiş.
Çevirdim bir ya.
Başkalarına bakacak.
Dur.
Anne çok olmuş.
Tam çevirmene gerek yok.
Anne yeter.
Görüyorsun zaten.
Bakın yeter bu yani.
Aa, rengarenk, evet.
Bu
Tak bakalım gözüne, nasıl yakışacak mı? Bakalım bir. Oo, güzel oldu. Bakayım.
Anneye bak.
Bakayım bir. <laughs> Wow, süper. Ötekisini bir de dene. Şu kırmızılıyı.
tamam.
Çiçekli şu. Ver onu bana.
Bunu
Şu kırmızılıyı da dene.
yok yani.
Beğenmedin mi bunu?
Beğenmedim.
Aa, neden?
Anne bak.
Tamam, seç kendine.
Ay.
Dur, o tarafta bir şey yok Toprak, yavaş. Bakayım ona. Onu tak bakayım. Ters takıyorsun, çevir. Bu da yakıştı.
Nerede ya bu se?
Buse nereye kaçtı?
Bu se?
Sen bir tane beğen, buluruz biz Buse'yi. Hadi gözlük seç. Hangisini beğendin?
Masa örtüsü.
Bunda mı?
Ha, masa örtüsü mü seçelim? Bu neyliymiş böyle?
Yine.
Hangisinden alalım?
Seç bir tane topla.
Seç, tamam. Aa, gülen yüz de varmış Toprak. Toprak, gülen yüz mü alsak?
Yok.
Bak peçetesi de var gülen yüzün.
Aa, tam topraklık bir şey buldum, balonlu. Simli balon.
Hangisini istiyorsun? Tamam, sen kendin seç, biz karışmıyoruz.
Buradan. Hangisi? Bunu açacaksa.
Gülen yüz mü?
Bak.
Tamam, ondan alalım.
Kaldır onları teyzeciğim.
Bunu bu.
Ama şu çok güzelmiş Toprak.
Ya da o sarı.
Evet, kalpli balonlu. Ya da gülen yüz.
Bunu alayım.
Tamam, at o zaman sepetimizi.
Bunu da alayım. İki tane alayım ben.
Aa bak, peçeteleri falan da var burada. Takım yapacağız. Bak, gülen yüzünü aldıysak gülen yüzlü koyacağız.
Hani bunu da alayım. İkisini de.
İkisini mi?
Evet yani.
Yerdekileri de kaldır.
Ne? Ha bak, buldum mesela. Bak bak bak, bu ikisi takım. Tamam, onu çıkartalım.
Bunu da buldum ben.
Bak bu ikisi takım. Tamam, bu masa örtümüz. Bu peçetemiz. Bir de şunun peçetesini bulalım.
Ben buldum. Bunu buldum.
Bunlar aynıymış zaten.
Hani bunu buldum bir de.
Tabak mı?
Evet. Kıyamaz bu. Bir de.
Kırılmaz mı?
Burada mamalar var.
Kıyamaz bak.
Tamam, bunu da alalım o zaman.
Bak.
Tamam, kırılmazsa ver.
Bak kıyamaz. Yani.
Tamam.
Buldum. Bak bu kıyak. Kıyak. İstemiş ya.
Onun takımı yok. Neyse, tamam. Hadi gidelim. Hadi sür.
Evet. Ya bu sene de o bu sene sırtıma bin bir. Bu sene de
Balonlar da var burada.
Anne yeter beni.
Mesela bak burada.
Geldim. Ama evde çok var kamyonumuz, arabamız. Aras'a mı?
Evet bu var.
Aras daha çok küçük ki annem oynayamıyor.
Bir şey de kesi. Bu var. Bir şey de kesi. Bunda mı küçük yaşından bu.
Tamam alırız. Ama şimdi değil, Aras büyüsün kendi seçsin.
Ay yayasın bebek.
Yürüdükten sonra bence de.
Yayasın yayasın. Tamam.
Tamam. Aras'a şampuan alabilirsin. Hemen bakalım.
Bebek buldum. Bakın ya. Bebek buldum bu. Bakın bakın.
Ha, küçük bebeklerden. Öğretmenin hediye etmişti sana bunlardan.
Evet bundan buldum.
Güzelmiş o. Bak bakayım.
Bundan mı?
Kıyafetleri de var Toprak.
Bundan mı?
İster misin?
İsteyim. Bunu alayım.
Tamam. Hadi git at sepeti.
Nerede? Baksana buna ya.
Bakıyorum anneciğim. Balık ağzından su çıkıyor. Gel yakından bak, tamam gel.
Hadi.
Aa, Toprak tren. Aa, tren. Hadi biz sana deniz ayakkabısı almaya gidelim.
Benim benim bana.
Binebilirsin. Ayakkabı da alalım.
Binersin.
Sen de mi? Arkada.
Hani bakayım ne varmış.
Toprak deniz ayakkabısı alacağız anneciğim.
Hemen ben versen anne. Bak.
Deniz ayakkabıları çocuk.
Terlik bölümünde.
Toprak gel, terlik bölümündeymiş anneciğim. Ayakkabı aldık sana zaten. El sana aldık.
Ay bak. Ay.
Anneciğim deneyecek misin?
Deneden be. Deneden.
Ama deniz ayakkabısı almak için geldik anneciğim. Bir de spor ayakkabım var zaten.
Deneden. Bir deneyeceğim ya.
İyi tamam, bir dene bakalım. Ama bakayım o onun eşi mi? Tamam da o numaran gel. Senin numaran 31. O ayağın olmaz.
Nerede?
Ne bu? Ayakkabıları.
Evet. Lele bu sana.
31.
Lele. Lele bu.
Anneciğim numarası yok.
Lele bu.
Tamam gel bir deniz ayakkabısına bakalım. Gel, gel bu taraftan. Gel Toprak bir deniz ayakkabısı bakalım.
Açıktan.
Hadi gel, şu taraftaymış terliklerin olduğu yerde. Yürü yürü. Gel gel bu tarafta Toprak. Gel. Gel anneciğim gel. Gel bakalım. Ön tarafta mı?
Hı, evet tamam. Çok teşekkürler. Heh, Toprakçım bak bakalım hangisinden bak. Çilekli. Toprak el salı da var. Deniz ayakkabısı bak, el salı da var şurada. Bak şurada en altta. Şöyle çilekli var.
Denedim ben.
Tamam deneyebilirsin.
Bunu. Anne tut bunu.
Dene, çok fazla çeşit yok zaten Toprak.
Anne tut bunu.
Tamam tuttum.
Bunu tanımam.
Hadi bir dene bakalım.
Apıkım.
Bakayım numarasına. Numarasına bakayım. Deniz ayakkabısının. Bu da el salı.
Anne bak ya.
Numarası.
Anne bak. Bakar mısın? Anne bak.
Ne oldu ayağına? Sıkmış mı sandaletlerin?
Evet yani. Kim aldı bunu?
Babaannen almıştı.
Babaannem almıştı ya. Yani.
Bu sana olur galiba. 29 gözüküyor ama kalıbı büyük galiba Toprak. El salı bulduk. Bir tane varmış yalnız el salı. Baksana kalmamış.
Ve?
Bu da 29 ama olur mu bilmiyorum.
Ay anne.
Dur, dur bakalım dur. Şimdi parmak arası giyinebilecek misin?
Evet. Anne, anne soksana bir ya ona.
Tamam işte parmağını. Şimdi bağlı diye.
Hayır.
Tamam sen rahat mısın onda? Bak bir tanesi.
Yardım anne.
İyi tamam al, al onu alalım. Tamam al sen bilirsin. Bence şu pembeler daha iyiydi ama.
Hayır.
İyi tamam parmak arası hiç yoktu zaten. Wings'liymiş.
Bakın.
Tamam al. Al onu.
Bunu alacağım.
Tamam al elini. Hadi kendi ayakkabılarını giyin sen. Sandaletlerini giyin Toprak.
Bak çok güzel. Bu çok güzel bak.
Tamam alalım bunları.
Çok güzel bu.
Wings'li.
Anne nasıl güzel buna. Ayakta diyemem ki.
Çok mu yüksek?
Sen dedi. Sen dedi.
Tamam hadi ben giydiririm. Mayon var senin. Mayon var.
Ay, anne baksana.
Mavi mayon da var. Yeşil de var. Pembe de var.
Anne baksana ya.
Tamam güzelmiş deniz kızı. Ama deniz ayakkabısı alacağız biz.
Ne çıkıyorsun? Anne anne anne. Ay ay anne.
Yalnız deniz ayakkabısı 30'a kadar var.
Anne anne anne. Tut tut tut.
Toprak 31 giyiniyor.
Tut.
Efendim.
Bir bana yardım et.
Toprak da inanmıyorum. Neyi deneyeceğim? Mayoyu mu deneyeceğim?
Evet.
Toprakçığım mayon var senin anneciğim. 3 tane mayon var. Gerek yok.
Deneyeceğim bir. Deneyeceğim bir.
Deniz ayakkabısı almak için geldik.
Hayır deneyeceğim bir anne. Bir deneyeceğim.
Bakayım, bakayım mayoya. Bakayım.
Senin mayona çok benziyor zaten.
Ay benim boyumu <coughs> bak.
Yalnız deniz ayakkabısı alamayacağız Toprak.
Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu yok.
Ne yok?
Bu yok.
Toprak sadece deniz kızı var orada, o kadar.
Ay bunu istiyorum.
Toprak deniz ayakkabısı da alamayacağız.
Denizim. Neden?
Çünkü 29'a kadar var. 30 bir tane bulabildik. Sen 31 giyiniyorsun. Ya o 30'u alacağız ya da hiç alamayacağız.
Hani bunu alayım ya.
Terlik mi? Terliğin var ama senin.
Ay bunu istiyorum.
Tamam o zaman terlik seç kendine, terlik alalım. Deniz ayakkabısı alamayacağız. Yok numara. Oraya da baktık. Yok zaten çeşit de fazla kalmamış. Bir de numara da yok zaten.
İstiyorum ya.
Bunlar da erkekler için sanırım.
Bu neden düşmüş ya?
Toprakçım.
Bu şey. Bu.
Bakayım o terliğe. Terlik güzelmiş.
Bak. Oldu bana bu ama.
Oldu mu?
Oldu ya.
Tamam onu alalım o zaman.
Bu.
Deniz ayakkabısı alamıyoruz.
Güneş apı. Dışarı oldu bu bana.
Denizde mi giyineceksin?
Evet.
Tamam. Şöyle siyah bir parmak arası terlik aldık bana. Toprak onları da at. Toprak en sonunda buna karar verdi. At terliklerini. Bunları okulda giyinirsin. Terliğin çok var çünkü. Hadi at anneciğim poşete. Hadi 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 hadi. At at at.
Atamıyorum.
Aa, neden atamıyorsun?
Atamıyorum.
Tamam dur açalım.